Yuvarlanarak geçtim buradan, görmediniz. Güneş bile yumdu gözlerini, kapattı kulaklarını, işitmedi sözlerimi. Yaralanarak geçtim buradan, sağaltmadınız. Gök bile örtündü bulutlarını, sakladı yıldızlarını, dinlemedi umutlarımı. Yok olarak geçtim buradan, yaşatmadınız. Ölüm bile çekti aldı anlarımı, tuttu attı anılarımı, dindirmedi acılarımı.
Özlediğin gidip göremediğindir ama gidip görmek istediğin. Özlem gidip görememendir ama gidip görmek istemen. Özlediğin gidip görmek istediğin ama gidip göremediğin. Özlem gidip görmek istemen ama gidememen, görememen, gene de istemen.
Her şeyi yazarım da zamanı yazamam. O yazar çünkü beni. Yazar beni yavaş yavaş özenli, azalta azalta görkemli, sanki dolduracakmış, olduracakmış gibi. Halbuki sıyırıp düşürmüştür tırnağımdaki çürüğü, parmağımdaki yarayı kabuk kabuk geçirmiştir. Geçerken sanki çoğalta çoğalta yazarak beni, özenli, görkemli.
Ben nerelere, ne zaman, ne zamanlardan bu yana boyuna çabalayan. Ben kimlere, kimlerden, ne acılardan bu yana çırpınan. Ben çiçekli baharında gençliğimin, yüreğim umut dolu yürüyen. Ben çelenkli güzünde geçmişliğimin, yüreğim hüzün dolu duran. Ben neler, kimler çabaladığın, çırpındığın, ne zamanlar, ne acılar, ben ben dediğin.